Kadın telaşla taksiye bindi ve havaalanına gitmek istediğini söyledi şoföre. Şoför hareket etti ve sağ şeritten ilerlemeye başladı. Birkaç kilometre sonra park halindeki siyah bir araç aniden hareket etti ve hızla önlerine çıkıverdi. Taksi şoförü bu beklenmedik hamle karşısında önce panikledi. Sonra direksiyonu sola kırarak frene bastı. Diğer şeritteki araçlarla çarpışmaktan kıl payı farkla kurtulmuştu. Siyah arabanın şoförü hem suçlu hem güçlü bir tavırla aracın camını açtı ve başını dışarı çıkararak bağırmaya, ağza alınmayacak küfürler savurmaya başladı. Taksinin şoförü gayet sakindi. O da camını açtı ve başını çıkardı. Elini kaldırıp siyah aracın şoförünü selamlayarak gülümsedi. Kadın bütün bu olan biteni şaşkınlık halinde izliyordu. Hem çok korkmuştu hem neler olduğunun farkında değildi. Adam bizi neredeyse yoldan fırlatıp atıyordu. Çok büyük bir kaza olabilirdi, ölebilirdik, dedi kadın. Siz adama el sallayıp selam mı veriyorsunuz şimdi? Neden böyle davranıyorsunuz? Taksinin şoförü bu kez kadına bakarak gülümsedi ve çöp kamyonu kanunu bu hanımefendi, dedi. Çöp kamyonu kanunu mu? Aynen, dedi taksinin şoförü. İnsanların çoğu çöp kamyonu gibidir. İçleri çöp dolu bir halde dolaşıyorlar etrafta. Kızgınlık, öfke, hayal kırıklığı, hırs, kin, kavga ve küskünlük biriktiriyorlar içlerinde. Her an kavga halindeler. İçleri savaş alanı gibi. Ancak içleri fazla dolunca biriktirdikleri çöpleri bırakabilecekleri bir yere ihtiyaç duyuyorlar. Bu bazen ben olurum, bazen siz olursunuz, bazen başkaları. Kişisel olarak algılamayın. Sadece gülümseyin, onlar için iyi şeyler temenni edin ve yolunuza devam edin. Onların çöpünü alıp iş yerinize, evinize veya başka insanlara dağıtmayın.